Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Çok önemli bir haberle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok yapmadığım bir şey eFootball 2022'de eFootball 2022'nin çıkış tarihi hakkında bir tane güncelleme geldi. Bir tane bildirim geldi. Bir tane tweet geldi. Artık bunu nasıl algılıyorsanız. Bugün arkadaşlar bu tweet'e bakacağız hep birlikte ki gerçekten çok heyecan verici bir durum. Öncelikle şuradan bahsediyor. 14 Nisan'da eFootball'un güncelleme sürümünün yayınlanacağı söyleniyor ki bu gerçekten mükemmel ve muazzam bir haber. Artık kanalımızda sık sık görebileceğiniz eFootball 2022'nin güncellemesi 14 Nisan 2022 oluyor ve gerçekten çok güzel. Onun dışında çeviriye baktığımız zaman burada ne geliyor? Bir bakalım arkadaşlar. Kullanıcılarımızdan aldığımız geri bildirimlerden yola çıkarak hataları düzeltmeye, oyun dengesini ayarlamaya, oyunu kullanacağımız için daha da eğlenceli hale getirmek için oyuna yeni ögeler eklemeye çalıştık. Şimdi bu yeni ögelerden biraz bahsedelim. Ayrıca daha önce yaratıcı takım olarak tanıtılan oyuncuların kendi takımları kurmanın ve dünyanın dört bir yanından diğer rüya takımlarıyla mücadele etmenin keyfini çıkarabilecekleri Dream Team oyun modunun eklenmesi. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunun nasıl olacağını tabii ki de güncelleme geldiği zaman öğreneceğiz. Peki buradakilere bakalım abi. Resmi web sitesinde güncellemesi tam bir genel bakış mevcuttur. Daha fazla ayrı tek bilgi için şimdi buraya tıklamamız lazım galiba, değil mi? Aynen. Ön izlemeler de olacakmış. Peki başka ne var? Ona da bir çok kısa bir şekilde bakmak istiyorum. Şuraya bir bakalım abi. Burada bir şeylerden bahsediyor. Bakalım 14 Nisan'da bizlere neler sunacaklar? Ne gibi içerikler var? Oynanışla ilgili herhangi bir şey var mı? Hep birlikte bakacağız. Duyurular kısmından. Tabii arkadaşlar bunun Türkçe duyurusu da mevcut olması lazım ama şu an yok. Nerede? Galiba buradaydı. Okey. Duyurulara bakalım abi. Continue dedik abi şuraya. Peki bunun duyuru şeyi yok mu ya, çeviri? Çeviri yapamıyoruz mu? Bir saniye abi. Bunu çevir. Çünkü bunu çevirmemiz lazım ki daha güzel bir şekilde okuyalım abi. Bakalım bakalım aşağı doğru inelim. Bilgilendirme falan mevcut güyaydı. Başka bir şey var mı? Yok. Yani herhalde detaylı bilgiler bunlar. Bakacağız abi. Oyun gelecek. Tarih belli. 14 Nisan'da herkes ama herkes beklemede kalsın. Gerçekten çok heyecanlıyım. eFootball'u sık sık yayınlarda oynuyoruz zaten. Bilenler biliyor. Bakalım bu yeni gelen modu artı. Acaba ana lig gelecek mi? Çok merak ediyorum. Ana lig gelmeyecekmiş gibi duruyor. Bilmiyorum ya. Yeni modu çok merak ediyorum ama ana ligin gelmesini de açıkçası bekliyoruz. Gelmesi de arkadaşlar gerçekten üzüleceğiz. Başka ne var? Creative Team. İşte bu bahsettiği olay bu. Tam olarak nasıl olacağını bilmiyoruz. Yaratıcı takım olarak tanıtılan oyuncuların kendi takımlarını kurmanın ve dünyanın dört bir yanından diğer rüya takımlarıyla mücadele etmenin keyfini çıkarabileceği Dream Team oyun modu. Bu oyun modunu merak ediyorum. Umarım bu ana ligdir. Yani farklı bir şeydir bilmiyorum ama hep birlikte bakacağız arkadaşlar. 14 Nisan'da herkesi tabii ki de bu kanala ve Pes Mobile'e davet ediyorum. Detaylı bilgiler geldiği zaman ben sizlere açıklamamı yapacağım. Şöyle ufak ufak tekrardan bakalım. Bu da eFootball'un 22'nin çıkış tarihiyle ilgili olan paylaşımı. Ben videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki bilgilendirme videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın.